Wita TV'den herkese selamlar. Ben Nevzat. Hatırlarsanız yakın zamanda bir video yapmıştım. 15. sezon ya da 1.0 güncellemesi pubg Mobile için bir dönüm noktası olacak demiştim. Yeni grafiksel geliştirmeler ve yenilemeler hakkında bahsetmiştim size. O videoyu izlemediyseniz bu videodan önce onu izlemenizi daha çok tavsiye ederim canlar. O günden sonra insanlar bana sürekli şu soruyu sordular. Oyuna 90 ve 120 FPS desteği gelecek mi? Gelecekse de eğer emülatörlerde bulunacak mı diye. Ben de bununla ilgili bir araştırma yaptım. Evet, 90 ve 120 FPS desteği gelecek PUBG Mobile'e ama oraya girmeden önce karakterin lobideki görüntüsüne şöyle bir göz atmanızı istiyorum. Karakterin yüzünü baştan yapmışlar, vücudunu baştan modellemişler. Bu da ileride gelecek güncellemelerde bize daha çok kopya veriyor. Oyunun baştan aşağı tamamen yenilenip değişebileceği yönünde. Ben bunu iddia ediyorum. Tabi olabilir de olmayabilir de ama benim görüşüm bu. Evet dostlar, geçen emülatörümü kurcalarken emülatörümde Çince birkaç yazı fark ettim. Tabi az çok bunu tahmin etmiştim ama ben de size doğrulamak için fotoğrafını çektim ve internetten bir çevirici yazılımla fotoğrafı yazıya dönüştürdüm. Ve yazıda neler yazıyormuş gelin şöyle bir bakalım. Evet, görüyorsunuz burada 30, 60, 90 ve 120 gibi seçenekler var. Evet, şu anda ekranda görüyorsunuz. Dolaşım kare hızı olarak çevirmiş. Yani bu bizim kare hızı dediğimiz olay FPS olayı, frame per second olayı. İkinci kez yüksek kare hızı ikinci zamanda artıştan sonra kararsızlığa neden olur. Yani diyor ki kare hızını arttırırsan bir sıkıntı yaşayabilirsin diyor. Ama ben kare hızını arttırdığım halde herhangi bir değişiklik yaşamıyor. Neden? Bunu emülatöre getirmişler ama daha oyuna getirmemişler. Yani oyun bu güncellemeyi henüz almadı. Oyun tahminimce ayın 8'inde bu güncellemeyi alacak ve 120 FPS desteği PUBG Mobile'e sunulduğu için emülatörde de desteklenecek. Emülatörden oynayan oyuncular da oyunun 120 FPS tadını çıkarabilecekler. İşin açığını söylemek istiyorum. Ben PUBG Mobile'i eğer oynarsam 120 FPS geldikten sonra oynarım. Çünkü benim monitörüm 144 Hz ve ben bilgisayarda oyunları sürekli 100-110 FPS üstünde oynamaya alıştım. 60 FPS bana donuyor, kasıyor gibi hissettiriyor ve gerçekten oyundan aldığım keyfi bayağı bir düşürüyordu. 120 FPS desteği gelirse eğer PUBG Mobile'i hani ciddi ciddi söylüyorum oynarım. Çünkü bütün arkadaşlarım artık PUBG Mobile oynuyor ve herkes artık PUBG Mobile oynuyor. Ben artık diğer oyunlarda çok yalnızlık çekmeye başladım.
O yüzden dua ediyorum hani gelirse süper olur abi. 120 FPS cihazlara da gelecek. Zaten birçok cihazda 90 FPS desteği aldı. Ama 120 FPS'i bir türlü almadı. Tabi ekranların yenileme hızı da önemli. Atıyorum 120 Hz bir ekranınız yoksa 120 FPS almanızın hiçbir anlamı yok. Maksimum kaç Hz ekranınız o kadar renderlı, o kadar işleyebilir görüntüyü ve karşınıza bu şekilde sunar. Yani emülatöre umarım gelir. Çünkü 90 FPS hala gelmedi. En azından 90 FPS bari gelseydi. Getirirler mi getirmezler mi? Büyük bir merak konusu ama ben getirecekleri yönünde çok inançlıyım bu konuda. Ve tabi 120 FPS'in yanında oyuna Ultra HD ve 2K seçeneklerinin de gelmesi bekleniyor. 2K zaten PC'de var. Bazı telefonlarda yok şu anda. Benim telefonum mesela ekranı 4K olduğu halde 2K çözünürlük bile çalıştırmıyor oyunu mesela. Available soon yazıyordu. Hani cihazında çok yakında gelecek falan yazıyordu. Bu güncelleme de gelecek çok yakında. Bakalım performans açısından bize neler vaat edecek? Ayın 8'indeki New Era güncellemesi. Hep birlikte bekleyip göreceğiz canlar. Sürekli bekleyip göreceğiz diyorum ama beklemekten de başka bir şey gelmiyor insanın elinden. Onun dışında işte yeni birkaç skin vesaire vesaire gelecek oyun her zamanki gibi. Arayüzdeki değişikliklerden bahsetmiştik. Eski skinleri oyunda böyle koymuşlar şeye, market kısmına. Buradan kurabiye adam skinine kadar bir dünya bir şeyler var. Bunlardan da böyle hoşunuza gidenler olduğu zaman şöyle bir bakıp göz atın. Ha, bir diğer güncelleme Payload modu. Payload 2.0 modu. Hatırlarsanız geçen haftalarda bir Payload 2.0'ın Çin sürümünde videosunu çekmiştim merak edenler için. Payload 2.0'da birçok olay değişiyor. Birçok şey yenileniyor. Araçlara işte silahlar takılıyor. Bazı araçlar suda gidebiliyor. Yeni helikopter geldi. Yeni SİHA geldi. Silahlı insansız hava aracı geldi. İşte adamları yerini işaretliyorsunuz. Daha doğrusu silahta bir gunship modunda çalışıyor. Hani Call of Duty oynayanlarınız varsa gunship çağırdığınız zaman silah, yani savaş gemisi, uçan savaş gemisi geliyor. Bildiğim böyle her yeri zırhlı dev bir uçak geliyor. Orada yerdeki hedefleri siz silahı yöneterek vurabiliyorsunuz Call of Duty'de. PUBG Mobile'de bunun benzerini yapmışlar. Havada bir İHA geliyor, bir drone geliyor. Drone demek çok yanlış olur. Silahlı insansız hava aracı geliyor ve silahını siz kontrol edip istediğiniz oyuncuya doğru ateş ediyorsunuz. Böyle bir olay var. Farklı olarak onu önceki videolarda, hani bu çektiğim videoda bahsetmediğim olaydı bu.
Ondan da bahsetmek istedim. Helikopterin de iki tarafında yine ağır makineli silah var. İşte dörtlü roket atarından tutun bir sürü farklı roket atar geldi oyuna. Ve 2.0 payload modu da bu şekilde işlendi. Ama şu an için maalesef test sunucusunda indirdim. Saatlerce denedim. Hatta bu videonun bir gün gecikmesinin sebebi buydu. Hani onu da size tekrardan daha yüksek grafiklerde göstermek de asıl amacım. Maalesef ki olmadı. Çünkü kimse eşleştirme sunucusunda bulunmadığı için oyun bulamadım, oyuna giremedim. Ama ilerleyen günlerde tabii ki de onun da videosu gelecek. Bir diğer değişiklik de Infection Mod geri geldi. Biraz daha farklı özellikleri var. Hani zaten birkaç kanal çekti. Onlardan da izlemişsinizdir. Ben de izledim. Gayet güzel olmuş. Aynı şekilde Infection Mod'da da ben sıralamaya giremedim. Test server ilk geldiğinde herkes denemek için oynuyordu ama şu an kimse kalmamış deneyen anlaşılan. Infection Mod da birazcık değiştirilmiş. Oynanır mı? Oynanır. Gerçekten de pubg Mobile bize farklı oyun modlarında farklı deneyimleri sunmayı çok iyi başarıyor. Darısı PC PUBG'nin başına diyelim. Son olarak da PC PUBG ile ilgili PC PUBG izleyicilerim de vardır arada ya da PC PUBG ile ilgili gelişmeleri de merak edenleriniz vardır. PC PUBG'ye yeni bir olay geliyor. Ne bu olay? 2 gün sonra bu videoyu paylaştığım ayın ikisinden itibaren, yani ayın 4'ünde PC PUBG'ye yeni bir oyun modu gelecek. Bu oyun modu hakkında çok bir bilgi yok ama PUBG'nin Kore tarafından sızdırıldı bu muhabbet. Ayın 4'ünde PC PUBG'de yeni bir modda görüşeceğiz. Büyük ihtimalle bu Money Royale modu olacak. Yani Call of Duty Warzone'daki Plunder modu. Plunder soygun yaptığımız mod. Bakalım hep birlikte bekleyip göreceğiz canlar. Güncellemeden önce zaten sızıntılar ve değişiklikler, yenilikler gelmeye devam ettikçe pubg Mobile ile ilgili bilgiler vermeye de devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.